X, Y iki basamaklı sayısı rakamları toplamına bölündüğünde bölüm 9, kalan 1 oluyor. Yukarıda verilen bilgiye göre x eksi y farkı kaçtır? Elimizde x, y iki basamaklı sayısı var. Rakamları toplamına bölünecekmiş. Yani x ile y'nin toplamına bölünecekmiş. Bu durumda bölüm 9, kalan 1'miş. X, y'yi bulmak için ne yaparız? Bölenle bölümü çarparız. Yani x artı y ile 9'u çarparız. Buna 1 ekleriz. Bunları da çözümleyecek olursak iki basamaklı olduğu için 10 tane x, bir tane y vardır. Burada da 9'u dağıtırsak 9x artı 9y, bir de artı 1'imiz var. X'leri bu tarafa atayım, y'yi bu tarafa atayım. 10x'ten 9x çıkarırsak x kaldı. 9y'den bir tane y çıkarırsak 8y artı 1 olur. Bu eşitliği sağlayacak değerleri düşünüyorum. Y'ye eğer 1 değerini verirsek x'i 9 buluruz. Burada 2, 3 vermemiz mümkün değil. Çünkü bunlar iki basamaklı sayılar. 2 verecek olursak x'in 16, 17 etmesi lazım. Böyle bir şey söz konusu değil. X eksi y farkını soruyor bize. X yerine 9, y yerine 1. Farkımız 8 olarak bulunur.